Değerli izleyiciler, yeni bir video ile sizlerin karşısındayız. Ben G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret AYYILDIR. Bugünkü çalışmamızı Kardemir ve Ereğli Viop ürünlerine ilişkin beklentiler olarak izah edeceğim. Önceliğimiz yakın vade olarak Haziran vade fiyatlama davranışı, daha sonra da yeni ay ile birlikte geçecek yeni vade ile birlikte oluşacak olası fiyatlama reaksiyonları. Yani hem Haziran vade hem de Temmuz vade ile alakalı beklentileri paylaşıyor olacağım. Tabii bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Önümüzdeki hafta tekrardan bu konuyla alakalı video paylaşımı yapacağım. Yeni vadeye ilişkin beklentilerimi de zaten detaylı bir şekilde orada da göreceksiniz. Şimdi öncelikle Kardemir ve Ereğli ile alakalı, e, spot taraftaki görüntüyü de önce aktarmak istiyorum. BIST otuz içerisindeki mevcut, e, hisselerin spottaki aylık performansına, şu anda yirmi iki Haziran'da olduğuna göre yirmi iki günlük performansına baktığımızda Kardemir, yani baz aldığımız Viop ürününün spottaki görüntüsü yüzde on sekize yakın bir pozitif görüntü. Ereğli'ye baktığımızda da yüzde beşe yakın, yüzde dört buçuğa yakın pozitif bir görüntü söz konusu. Yani Kardemir spot tarafta önemli yukarı yönlü reaksiyonlar oluşturmuş. Peki vadeli tarafta baktığımızda hemen Viop'taki, e, ürünlere bakıyoruz. Aylık olarak en yüksek ve en düşük, e, BIST otuz içindeki hisselerin Viop ürünlerine baktığımızda Kardemir bakın burada da yüzde on yedi nokta otuz dokuz, yani yüzde on sekize yakın bir görüntü net bir şekilde izleyebilmekteyiz. Ereğli tarafına bakacak olursak burada da yaklaşık olarak aylık dinamiklerde yüzde dört buçuk pozitif görüntüde seyrini söyleyebiliriz. Vadeli ürünlerde özellikle Emlak Konut, G O, Tekfen, Halkbank, Turkcell ile birlikte Kardemir'de en fazla değerli olan, e, hisse bacağındaki Viop ürünler olduğunu söyleyebiliriz. Bu sebeple Kardemir'in fiyatlama reaksiyonu bu açıdan önemli. Son süreçte baktığımızda zaten Kardemir'deki daha önceki beklentilerimizde de yukarı yönlü reaksiyonlarımızı konuşmuştuk. Nitekim beklentimiz doğrultusundaki fiyatlama reaksiyonları devam ediyor. Şu anda görmüş olduğunuz grafik Kardemir'in yakın vade dört saatlik grafiğidir. Yakın vadeden kastımız Haziran ayı grafiğidir. Ve burada baktığımız zaman da yukarı yönlü reaksiyonlar son geri çekilmelere rağmen devam ediyor. Ana ve ara destek olarak dikkate alınmalıdır.
Ara destek bölgesi mevcut bu geri çekilmenin devam edip etmeyeceği ile alakalı. Ana destek bölgemizde mevcut trendin devamlılığı ile alakalı bir süreç. Ama ara destek bölgesine, yani iki seksen beş bölgesine baktığımız zaman da bu bölgenin altında henüz fiyatlama davranışının olmadığını görebilmekteyiz. R S I ve Money Flow Index göstergelerinde bir aşağı yönlü eğilim söz konusu. Bu sebeple de acaba iki seksen beşlere doğru bir hareket alanı oluşabilir mi? Burada bir soru işaretimiz var. Ama yine de şuna da dikkat etmek lazım. Eğer bir geri çekilme oluşsa dahi, yani olur da bir satış baskısı oluşsa dahi ana pozitif trendimizde herhangi bir görüntüde bozukluk yok. iki elli dokuz, iki yetmiş bir bölgesi ana destek, iki seksen beşte ara destek bölgesi. iki seksen beşin kırılması durumunda ana desteğe doğru tepki hareketi oluşma potansiyeli izlenebilir. Ama ben böyle bir, e, kırılma olabilme ihtimalini zayıf buluyorum. iki seksen beş üzerinde hareket alanının devam edebilme ihtimalinin daha ihtimali ya da bir adım daha önde olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki senaryoda da, yani trend senaryosunda üç sıfır üç, üç on bir ve üç on sekizlere kadar yeni bir alanın üç on birin, e, düzeltiyorum, üç on sekizin üzerinde eğer kalıcı bir reaksiyon oluşursa yukarı yönlü hareketine kaldığı yerden devam etmek isteyen bir seyir görebiliriz. Yani Haziran vade Kardemir Viop ürünüyle alakalı ana beklentimiz pozitif. Bir tepki hareketi tamam mı devam mı sorusunun cevabında da iki seksen beşe odaklanıyoruz. iki seksen beşin kırılabilme ihtimalinin en azından şu anki teknik konjonktürde zayıf olduğunu da söyleyebiliriz. Buradan yeni vadeye geçelim. Yeni vadede çok kısa izah edecek olursak elli beş ve seksen dokuz saatlik üstel hareketli ortalama, ancak bu üstel hareketli ortalamalarda bir farklılık var. Uygula metodu medyan price, yani medyan, e, fiyatına göre alınan bir ortalama. Normal şartlarda biliyorsunuz ki fiyatların kapanış fiyatı alınarak hesaplanır. Ben medyan fiyatına göre hesaplama yaptım ve çok net bir şekilde muhteşem bir teknik gösterge olarak karşımıza çıktı. Ve bu teknik göstergelere baktığımızda iki nokta dokuz yüz yirmi üç ve iki nokta sekiz yüz elli dokuz bölgesi önemli bir destek konumunda ve bu bölgenin üzerindeki fiyatlama reaksiyonlarının devamına ilişkin düşünce ön plandadır. Yani kısa vadeli bir geri çekilme oluşsa dahi bu bölgenin üzerindeki hareket alanının pozitif devamına ilişkin düşüncenin ön planda olduğunu söyleyebiliriz ve böyle bir düşünce yapısında bu ortalamaların üzerinde kaldığı müddetçe üç sıfır bir, üç sıfır yedi, üç on dörtlere kadar alan olduğu gibi üç yirmi beş zirvesine doğru da yeni bir hareket beklentisi gündemde yer alabilir. Temmuz vade beklentisinde de özellikle yukarı yönlü hareketlerin ortalamalarca desteklendiğini çok net bir şekilde görebilmekteyiz. Viop için bu ayda hisse bacağında Viop ürünlerinde en fazla değerlenen Ürün Kardemir'le ilgili aktarabileceklerimiz bunlardan ibaret. Ereğli tarafına bakacak olursak biraz yakın vadeye bakalım önce. Bir sıkışma eğilim var. Bir düşüş trendini sonlandırması ardından yeni bir yükseliş hareketine devam etme çabası vardı. Son geri çekilmeler bu çabayı bozacak mı, bozmayacak mı? Bu soruya cevap arıyoruz. Yani bu ayın sonuna kadarki süreçte kabataslak yukarı sekiz elli bir, aşağıda sekiz yirmi seviyelerini önemsiyoruz. sekiz yirminin altında bir reaksiyon görürsek o zaman yükseliş hareketinin sona erdiğini ve aşağı yönlü hareketlerine kaldığı yerden devam eden bir profil bekleriz. Yukarıda sekiz elli bir seviyesi önemli. sekiz elli birin üzerinde kalıcı bir reaksiyon oluşursa o zaman yukarı yönlü reaksiyon beklentisi, trendsel beklentinin devam edebilme potansiyeli ön planda. Baktığımız zaman Money Flow Index ve R S I göstergelerinin elli kontrol bölgesi üzerinde kalma çabası var. Burada kontrol bölgesi, yani eşik bölgesinin üzerinde olduğu için sekiz elli birin üzerindeki olası bir senaryoyu ihtimalini arttırmaktadır. Bu sebeple de hani Ereğli yakın vade, yani Haziran görüntüsünde yukarı yönlü bir reaksiyon ve sekiz elli bir üzerinde bir hareket aslında bizim tarafımızda şaşırtıcı olmayacaktır. Ama hareket henüz netleşmiş değil. Yukarı yönlü hareketin teyit kazanabilmesi için sekiz elli birin üzerinde, aşağı yönlü hareketin teyit kazanabilmesi için de sekiz yirminin altındaki kalıcı reaksiyonlara ihtiyaç vardır ve pozitif beklenti bir adım öndedir diyebiliriz. Peki Temmuz vade, yani yeni vade görüntüsünde süreç nasıldır? Baktığımız zaman ana bir yükseliş eğilimi varken daha sonra önemli bir düşüş hareketi oluştu ve bunu da bir düşüş trendi şeklinde izah ediyoruz. Ama burada Fibonacci kurallarına göre baktığımız zaman da yüzde altmış bir nokta sekizin zaten düzeltmedeki dip olabileceği algısı ister istemez bu negatif trend sona mı erecek sorusunu da sormamıza imkan tanıyor. Yani bir aslında iş, e, burada bir kompleks yapı var. Bu kompleks yapıda pastanın bütününde bir yükseliş hareketinin düzeltmesi ama kısa vadeli görüntüde de önemli bir düşüş hareketi var. Yani burada hangi görüntüde bir netlik olacak sorusunun cevabında sekiz yirmi dört ve sekiz otuz altı seviyelerini önemsiyoruz. sekiz otuz altı seviyesinin üzerindeki bir kalıcı harekette bu negatif algı sona ereceği gibi buradan başlayan yukarı yönlü hareketin düzeltmesinin de burada sona erdiği anlamına gelecek ve yukarı yönlü reaksiyonlar hızlanacak. Böyle bir durumda Fibonacci bölgelerine doğru kademeli kademeli yükseliş eğilimi izlenecek. Tabii ki teorik anlamda olması gereken ya da ihtimali bir adım daha önde olan görüntü bu. Ama Eğer bu trend baskısı devam edecekse, yani buradaki o pozitif algı sona erecekse buradaki dönüş yeterli değil. Bunun teyit kazanmasına ihtiyaç var. O zaman sekiz yirmi dördün altında kalıcı bir reaksiyon ki böyle bir durumda kabataslak baktığımızda yirmi bir Mayıs'taki o dip bölgeye, yani yedi seksen beşlere doğru yeni bir hareket alanı gündemimizde yer alabilir. Yani yeni dönemde Mayıs'taki o yirmi bir Mayıs'taki dip bölge yedi seksen beş mi yoksa Haziran'daki o dip, e, tepe bölge sekiz seksen altı mı gündemdedir sorusunun cevabında sekiz otuz altı ve sekiz yirmi dört seviyelerini önemsiyoruz. Özellikle teorik anlamda sekiz otuz altının geçilebilme ihtimalinin bu açıdan kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Ancak fiyatlama reaksiyonu henüz buna bir teyit kazandırabilmiş değil. Peki göstergelere bakalım. Yani, e, Money Flow Index ve R S I göstergelerinde sonuç nedir? Nelere dikkat etmemiz lazım? Bunlara bakalım. Relative, e, Strength Index yani R S I göstergesine baktığımızda hemen, e, çok net bir şekilde eğrinin altında olduğunu görebilmekteyiz. Money Flow Index göstergesine baktığımızda ise hemen bakın mavi renkli çizgide çok net bir şekilde görülüyor. Henüz elli kontrol bölgesinin, yani eşik bölgesinin üzerine çıkabilmiş bir görüntü yok. Yani henüz yukarı yönlü hareket alanı netleşebilmiş değil. Zaten yataylıktan da bu çok net bir şekilde gözüküyor. Teorik anlamda yukarı yönlü hareket olabilme ihtimalini vurgulamamdaki ana husus pastanın bütünündeki hareket alanının henüz sona ermemiş olması. Bu sebeple de sekiz otuz altı sekiz yirmi dört seviyelerini önemsiyoruz. Gerek Kardemir'de gerekse Ereğli'de Temmuz vadeyle alakalı mevcut sürecimizi zaten önümüzdeki haftada yine izah edeceğim ama şimdiden bu konuyu bilmekte fayda var. Ereğli ile alakalı yeni Haziran, yani bu ayın sonuna kadar süreçte sekiz elli bir ve sekiz yirmi seviyelerinin dışındaki hareketleri takip etmek gerekiyor. Kardemir ile alakalı da iki seksen beşin ara bir destek olarak önemli bir bölüm olduğunu söyleyebiliriz. Genel çerçevede Kardemir ve Ereğli yakın vade ve Temmuz vade ile alakalı Viop teknik analiz beklentimizi bu şekilde izah etmiş olduk. Bundan sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle başarılı işlemler dileriz.